Değerli Şanlıurfalı gençler, hepinizi Ankara İstanbul otoyolundan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Şanlıurfa DEVA Partisi İl Başkanlığı Şanlıurfa Barosu Tahir Elçi Konferans Salonu'nda Gençlik Buluşması programı düzenledi.
Şanlıurfa DEVA Partisi İl Başkanlığı ve Gençlik Çalışmalarıyla birlikte bir organizasyon yapmıştık. Şanlı Gençliği Genel Başkanımızla Zoom'da da olsa görüntülü bir buluşturmayı yaptık program olarak.
Genel Başkan Ali Babacan uzaktan bağlantı yoluyla İstanbul-Ankara Karayolu'nda yaptığı seyahat esnasında Şanlıurfa'daki partililere seslendi.
İlk kurulan ve Türkiye genelinde en yoğun çalışmayı ve başarıyı ortaya koymuş teşkilatlarımızdan biridir. Başta İl Başkanımız Ahmet Bey olmak üzere tüm Şanlıurfa teşkilatımızı buradan tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
DEVA Partisi İl Başkanı Ali Babacan bugün seçim olsa DEVA Partisi hazırdır dedi.
Biz, biz Şanlıurfa'yla gurur duyuyoruz. Sağ olun. Değerli arkadaşlar, partimizin ilk mitingini geçen hafta başarıyla tamamladık. Şanlıurfa Teşkilatımızın da mitinge olan e, katkısını, katılımını gördük yerinde ve gerçekten takdir ettik. Partimizin kendi ismiyle, kendi bayrağıyla, kendi logosuyla önümüzdeki seçimlere gireceğini açıklamamızla beraber artık çalışmalarımızı yepyeni bir evreye sokmamız gerekiyor.
Hem DEVA Partisi olarak hem genel merkez Şanlıurfa'yı çok önemsiyor. Bugüne kadar buraya gelişleriyle, ziyaretleriyle, normal toplantılarımızda Şanlıurfa'nın problemlerini dile getirmişliğimiz de buraya ilgisiyle buraya ayrı bir özen, itina gösteriyor. Bugün de aynısını yaptı Sayın Genel Başkanımız. Şanlıurfa'nın gençliğine seslendi. Yine teşkilat olarak da seçim yapılacak olsa, bu pazar dahi seçim yapılacak olsa hazır olduğumuzu göstermek açısından bugün yaklaşık bin yeni arkadaşımızın aramıza katılmasıyla bu organizasyonumuzu gerçekleştirdik.
DEVA Partisi Gençlik Çalışmaları Başkanı Avukat İbrahim Halil Aydın, bine yakın gencin resmen partiye üye olduğunu ifade ederek bundan sonra sayımız giderek artacaktır sözlerini kaydetti.
Bugün e, partimize katılımlar oldu.
Gençlik Buluşması adı altında bu katılımları bir törenle taçlandırdık. Genç arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz, DEVA'ya gönül vermek isteyen dostlarımız bugün resmi olarak artık DEVA Partisi'nin üyesi oldular. E, Başkanımız ifade etti. Bine yakın genç arkadaşımız bugün bu salondaydı. E, salonları artık doldurduktan sonra salonun dışına taştık. E, gurur verici bir gün, DEVA için, memleketimiz için gurur verici bir gün. İnşallah bundan sonra sayımız katlanarak artacaktır. DEVA Partisi olarak durmadan, bıkmadan, usanmadan çalışacağız. Sahadayız, sürekli sahada olmaya devam edeceğiz.
Yapılan açıklamaların ardından DEVA Partisi'ne resmen üye olanlara belge takdim edilip rozet takılırken katkı sunanlara da plaket takdim edildi. Öte yandan Şanlıurfa Adliyesi önünde dokuz Mart iki bin yirmi bir'de başlattığı adalet nöbeti dört yüz kırk yedinci gününde devam eden Şenyaşar ailesini DEVA Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı ve Gençlik Çalışmaları üyeleri ziyaret etti. Aile için adalet zinciri oluşturan üyeler dayanışma mesajlarını iletti.
Bu zulme karşı ilk günde sessiz kalmamıştık. Dün de sessiz kalmamıştık. Bugün de yarın da adalet tecelli edinceye kadar sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Bugün Şenyaşar ailesiyle el ele sloganıyla arkadaşlarımızla bugün Emine annemizin elini tuttuk, Ferit Bey'in elini tuttuk.